Arkadaşlar merhaba. Bugün yanımda Mehmet abi var. Mehmet abi merhaba, nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasıl ciğerimin köşesi?
Hamdolsun bizler de iyiyiz. Umarım sizler de iyisinizdir arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bildiğiniz gibi biz, bende Relive N bir var. Mehmet abi de Regal Raptor var. Konuyla bir alakası yok, sadece söylemek istedim.
Evet. <laughs>
Şimdi arkadaşlar bu arabada bilmenizi istediğim birkaç husus var. Size hemen onları gösteriyorum kısaca. Bir. Çek. Öne çek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada yolda giderken burada beyaz bir çizgi çıkıyor ön cama.
Evet.
Bu ön cam yansıması kronik bütün araçlarda var. Mesela bu cama ne koyarsanız koyun, elimi gördüğünüz gibi şu anda mesela cama dikkatli bir şekilde baktığınız zaman elim hemen yansıyor.
Benim şöyle bak. Şöyle bak. Benim elimde beyaz ya bak daha çok yansıyor.
Evet. Evet, hemen yansıyor. Burada beyaz bir şerit olduğu için bu şerit direkt ön cama yansıyor ve görüş alanını çok feci bir şekilde engelliyor. Biz bunun için çok basit bir çözüm yaptık. Hemen şuraya gördüğünüz gibi tamir bantıyla buradan tamir bantını yapıştırdık. Bu yapmanız gereken birinci husus arkadaşlar. İki. Bu aracı rahat... Aa, kayıttayken çevirebiliyor muyuz?
Evet.
Güzelmiş. İki. Arkadaşlar bu arabayı rahat kullanabilmek için en önemli hususlardan bir tanesi araya kol dayama. Şöyle kol dayama. Bu kol dayama gerçekten çok büyük rahatlık arkadaşlar. İki kişi de çok rahat bir şekilde kolunu koyabiliyor.
Yok, kolumuz birbirimize değmesin. Ben rahatsız oluyorum.
Evet. Evet. Kol dayaması da çok rahat oluyor arkadaşlar. Onu da tavsiye ediyorum. Kullanıcı olarak sizlere çok önemli tavsiyelerim sizlere.
Tavsiye ederim diyorsun yani kısaca.
Şimdi geçelim üçüncüye. Üçüncüsü arkadaşlar, şurada iki koltuğun arasında hemen koltukların arkasında kalıyor, ara boşlukta bir çakmaklık var burada. Mehmet abi gösterebilir misin burayı?
Arkada mı?
Önde.
Dur bakayım şöyle bir bakalım.
Hemen. Hemen şurada. Şöyle.
Karanlıkta kalıyor biraz ama.
Şöyle şurada kapağı var arkadaşlar. Kapağını açıyorsunuz. Burada çak.
Ha, evet.
Dördüncüdeyiz. Arkadaşlar dördüncü önemli husus da arabaya kesinlikle ön tarafa cam filmi. Ya şöyle bir sorular oluyor. Polis çevirmede sıkıntı yaratır mı? Arkadaşlar araba motosiklet geçiyor. Normalde yasal olarak bir sorun olmuyor. Yani ben çevirmeye daha önce birkaç defa da girdim. Çevirmede sadece polisin tek sıkıntı yarattığı şey öne plaka zorunluluğu. Önde plaka zorunluluğumuz var. Bu arada bunu da sizi bilmeyen arkadaşlar için belirtmiş olalım. Ön tarafa plakayı takmak zorundasınız. Çünkü size iki plaka veriyor. Ve polis geçen beni çevirdiği zaman şöyle bir şey demişti. Plaka takmamanın cezası
Ölüm.
on iki bin lira, plaka takmamanın cezası kısacası.
O da ölüm gibi bir şey. <laughs> on iki bin lira.
Parası olana dokunmaz abi. Sıkıntı yok.
Parası olan da olsa yani on iki bin lira ver.
Bizim paramız yok arkadaşlar.
O parası olan da niye buna bilsin ki gider toka biner hacı yani.
Eh, yani plaka takmamanın cezası var.
<laughs> Evet.
Bir de plakasız gezme Trafiği başka bir ceza daha vardı, onu tam hatırlayamadım.
Ben de bir şey ekleyebilir miyim bu arada? Arkadaşlar Volta V S M'de bile plaka gerekli. Yani elektrikli bisikletler hariç hepsinde e, bütün araçlarda, skuterlar da dahil hepsinde e, plaka gerekli.
Evet.
Çünkü bunu istiyorlar arkadaşlar. Yani bunu biz hani söylüyoruz ama bazıları diyor ki hala ısrarla ya yok işte bunda plaka yok, bunda ehliyet yok. Bu yeni yasalara göre var arkadaşlar. Zaten bunlar araba olarak geçiyor neredeyse. Bunlar araba gibi yani. Bunlar da plaka olmaması zaten imkansız yani.
Arkadaşlar altıncı önemli bir kısa özelliği gösteriyorum size. Type-C soketlerimiz var. Type-C'yi alıyoruz. Type-C dönüştürücüyü alıp U S B'ye dönüştürerek U S B'den telefona aktarıyoruz. Telefonda bu şekilde gördüğünüz gibi navigasyonu kullanıyoruz.
Buradan böyle bakın. Burada da navigasyon var. Burada da navigasyon var. Bu telefondaki navigasyon arkadaşlar. Değil mi?
Evet, telefonu buradan aktarabiliyoruz. Bunda bir problem yok. Zaten bunu biliyoruz. Ama bizim için önemli olan aynı zamanda sesi de aktarabilmesi. Bu kabloyla bağladığımız zaman sesi de aktarıyor. Bunu da bilmeyen arkadaşlara buradan söylemiş olalım. Bilmeyen özelliklerden bir tanesi. Burada hemen sol altında sarı bir sis far işareti yanıyor. Şu anda farlarımız yanıyor. Öndeki mesela kedinin yandığı gibi, öndeki arabanın mesela fren lambaları yandığı gibi bizim ekstra alttaki farlar da yanıyor. Bunu kapattığımız zaman park moduna aldık şu anda. Sis lambaları yanmaya devam ediyor. Lambayı komple kapattık. Gördüğünüz gibi ekranın parlaklığı da arttı. Sis farı da kapandı.
Farlar yandığı zaman demek ki gündüz e, gecede olduğunu düşünüyor araç.
Evet.
Otomatik olarak bunları kısıyor gözümüz almasın diye.
Evet.
Yani gece yolculuğunda rahatsız etmesin diye.
Evet, bu arada yan taraftan biri sesleniyor. Trafikte gidiyoruz arkadaşlar şu anda.
Bize mi seslendi?
Tra- evet, trafikte gidiyor. Arabayı merak ediyor arkadaşlar. Biz alışkınız bunlara, sorun yok. Ama sıkıldık artık.
Yavaşla bakayım gelsin. Belki belki tanıdıktır.
Sıkıldık.
<laughs> Tanımadık mı?
Tanıdık değil abi. Tanımadık. Şöyle tekrar tekrar basarak arkadaşlar şu tuşa kapatıyoruz.
Artık ekranımızda yok.
Ekranda yok.
Yok.
Arkadaşlar sekizinci bir bilgiyi paylaşıyorum sizlerle. Araç yürüme esnasında rampa aşağı gittiği zaman bildiğiniz gibi veya bilmeyenler de olabilir, şarj yapıyor. Bu şarjda geri kazanımda da bir hayli menzil arttırabiliyorsunuz. otuz kırk kilometre fayda sağlayabilir size. Ekstra kullanımınıza göre.
Yani yüz yetmiş kilometrede otuz kilometre bence çok iyi.
Tabii. Çok güzel.
Neredeyse yüzde yirmiye yakın yani.
Çok güzel ama bu rejeni yapmak için gaza basmamanız gerekiyor arkadaşlar. Şu anda onu gösterelim. Mehmet abi bir kamerayı bu tarafa çevir. Şu anda gaz veriyorum arkadaşlar.
Şu, şu anda
Gördüğünüz gibi köprüdeyim. Gazı, gazı bıraktığım zaman hemen rejen yapıyor.
nerede gösteriyor şeyi?
Eksi yetmişleri kadar gördük. Şu anda akan trafikte gazı bırakamıyoruz ama sizlere bu şekilde göstermek istiyorum şöyle.
Nerede? yetmiş nerede lan, ben göremedim.
Şu anda yetmiş amper çekiyor aracımız.
Ha evet, yetmiş amper çekiyor. Ayağını gazdan çek.
Gazı bırakıyorum ve hemen eksi altmış, yetmiş, seksen, doksan öyle çıkabiliyor.
Evet, eksi kırk, altmış, seksen, doksan.
Bunu da bilgisini vermiş olalım size.
Yani o anda şarj ediyor.
Evet.
Eksi durum.
Arkadaşlar dokuzuncu bir özelliğimiz de şurada klimaya girdiğimiz zaman bu tuşlar ne işe yarıyor diye çok soranlar oluyor. Şu A C soğutma, P T C ısıtma oluyor. Ben kışın hiç kullanmadım. Şu dışarıdan gelen havayı açıyor bu şekilde. Bu şekilde kapatıyor. Genelde açık kullanıyoruz biz yazın.
Onun dışında şu direktmen zaten burada göründüğü gibi yüze veriyor. Bu hem yüze hem ayağa veriyor.
Hava akış yönleri yani değil mi bunlar?
Evet, bu hem ayağa veriyor. Bu ayağa ve cama veriyor.
Ön cama.
Bu da sadece ön cama veriyor. Şöyle bastığımız zaman da hepsini kapatıyoruz. Şuraya basıp direktmen tek tuşla da buradan çıkabiliyoruz.
Evet.
Arkadaşlar onuncu bir özelliğimizi söylüyorum hemen. Bu arabanın en büyük özelliklerinden bir tanesi bildiğiniz gibi şöyle kart H G S'ler çıkması. Kart H G S'ler nedir diyecek olursanız şöyle kart H G S. Kart H G S'ler L altı sınıfındaki motorlu araçlara verilen motosiklet ücreti geçmesini sağlayan H G S'lerdir. Bunu bu şekilde ben şimdilik tutturdum. Bu kartı buraya yapıştırıyorsunuz. Normal H G S çeker gibi kartı okuyarak çekiyor. Bunu da bilginiz olsun.
Otobanlardan, köprülerden motosiklet parasıyla geçiyorsun.
Motosiklet parası. Evet. Evet ama çoğu yerde otomobil parası alıyor. Çünkü dört tekerlekli olduğu için tek var. Bunu da bilgisini vermiş olalım sizlere.
Yani. Söyle kanka.
Arkadaşlar on birinci özelliğimize gelelim kısaca. Elektrikli aynalar var. Belki bilmeyen arkadaşlar olabilir. Elektrikli aynaların da ayarları burada gördüğünüz gibi sol tarafta. Sol taraftan R, R konumunu alınca aynayı ayarlıyoruz. L konumunu alınca da sağdaki aynayı ayar-, ayarlıyoruz. Şöyle. Arkadaşlar bir diğer özelliği gösteriyorum sizlere. Şurada sol tarafta hemen elinize gelecek zaten bir tane tuş var burada. Başka tuş yok. Sol taraftaki tuşa bastığımız zaman şurada gördüğünüz ekranda bu şekilde değiştirebiliyoruz. Bu en son şarjdan sonra yaptığımız kilometreyi gösteriyor. Tek bir defa bastığımız zaman. Daha bastığımız zaman motorda arıza varsa onu gösteriyor. Bir defa daha bastığımız zaman tekrar başa geliyor. Böyle geldiğimiz zaman trip tuşuna, trip tuşuna basılı tuttuğumuz zaman sıfırlıyor. Şu anda basılı tutmuyorum sıfırlamaması için. Bu konuda da bilginiz olsun. Burada gördüğünüz gibi hava menfezleri var. Hava menfezini sağa doğru çektiğimiz zaman gördüğünüz gibi şuradan açılıp kapanabiliyor. Kapanıyor. Çoğu arabada olmayan şoför tarafındaki güneşlikte ayna var bunda. Şöyle gördüğünüz gibi buradan aynadan kendimize bakabiliyoruz. Bir diğer özelliğimi gösteriyorum sizlere. El tutamacını böyle açtığımız zaman tamamen açık kalmasını istiyorsanız şuradaki küçük plastiği böyle indiriyorsunuz ve tamamen açık kalıyor. Bunu da size bilgilendirmiş olalım şöyle. Arkadaşlar araba hareket esnasındayken arka bagajı açmamız imkansız oluyor. Arka bagaj kilitlendiği zaman dışarıdan açamıyorsunuz. Onu açmanın tek yolu da burada gördüğünüz şoför kapısının üzerindeki kilidi açmak, kontağı kapatmadan. Bunu açtığımız zaman bütün kapılar açılıyor. Kapattığımız zaman bütün kapılar kapanıyor. Sağ taraftaki bu kilidi açtığımız zaman sadece o kapı açılır.
Sadece bu kapı.
Ama şoför kapısındakini açtığımız zaman bütün kapılar birden açılır.
Bu bilgiyi de verelim. Arkadaşlar belli bir yerden sonra saymayı bıraktık, artık kaçta kaldığımızı da unuttuk. Aklımıza da artık yazmadığımız için bir şey gelmedi. Buraya kadar izlediyseniz hepiniz için teşekkür ederim ayrı ayrı. Abone olmayı ve like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. İyi bayramlar. Allah'a emanet.